Ha, Evet.
Tamamız.
iPhone on iki mi eksikti bu kameranın arasında? <laughs> Onu mu bekledik?
Yeni aldık, evet.
Ha, iyi, eyvallah.
İyi akşamlar, nasılsınız?
Evet, iyi akşamlar.
Selamünaleyküm, nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Güzel bir gece.
Allah iyilik versin. Evet, eğlenece yok.
Evet.
Geldik bakalım, G Q'ya da katılmadık demeyiz.
Evet.
Altın Kelebek'te de müthiş bir performans.
Giydirdiler. Ha. Öyle miydi?
Evet.
Benim mi?
Evet, sahnede konuşmanız.
Altın Kelebek'teki konuşmam mı?
Evet.
Nasıl? İyi miydi, beğendin mi?
Ben beğendim.
Bence de fena sayılmaz.
<laughs> Siz neler yapıyorsunuz? Nasıl?
Ben yoktum Altın Kelebek'te baba.
Yok, Altın Kelebek de öyle değil. Melis Hanım ödül aldı ya.
Evet.
Ha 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 ha.
Siz de onun taklidini yaptınız ya. O evet.
Anladım anladım. Onu belki bu gece de bir değiniriz.
Bu, bu, evet bunu tutuyorum.
Buradaymış galiba. Buradaymış galiba.
<laughs> Bu görmedim.
Nerelisin, nerelisin abi?
Gör. Ben ofalıyım.
O, <laughs> saygılar.
Siz neler yapıyorsunuz?
Vallahi iyi işte, gösteriler devam.
Murat Murat Bey'le de bir proje vardı galiba.
Uğraşıyoruz. Ee, Cemcir mi?
Evet.
Cemcir, evet.
Murat abiyle olma potansiyeli var. Murat abi seviyoruz birbirimizi. Onunla proje yapmasak bile yemek yiyoruz her zaman.
Evet.
Yapabiliriz. Gösterilerden. Dün Kongrezyum'daydık. Şimdi Zorlu'dan, B K M'de falan her yerde devam. Gelin Maslak Unique'de. Ne zaman müsaitseniz bekleriz.
Her zaman geliriz. Kostüm çok şık olmuş.
Eyvallah. Olmuş mu? Ne diyorsunuz? Ya böyle giydim de içime bir şey de ya dondum ya.
An anlamı var mı bir?
Millet rahat rahat giyiniyor.
Yani e,
Normal Allah'ın smokinle giysem olur muydu?
Efe'lere benzettim birazcık ama.
Ben sevdim yani. Sezgi Tüzel, bak şunu unutmuş, görüyor musun? Şu kalmış.
Çakmakla şey yap.
Sezgi Tüzel. Buradan Sezgi ablamıza teşekkürlerimizi iletelim. Ben mutluyum ya gayet.
Biz de teşekkür ederiz.
Bana biraz Simbat tarzı. Ama olsun.
Evet, Doğu Demirkol neler yapacak
Peki
Fütüristik Simbat diyelim.
yakınlarda, nerelerde göreceğiz, sahnelerde görüyoruz ama var mı yeni?
Valla dizinin ikinci sezonu geliyor Doğu'nun Blue T V'de.
Evet, evet.
Ee, bir filmimiz olabilir önümüzdeki sezon. Kendi yazdığım bir filmi artık yapayım diyor. Ee, ortak belki bir şeyler Murat abiyle falan konuşuyoruz. Çok netlik kazanmayan durumlar var. Ben eğlenmenin peşindeyim. İnşallah herkes benimle beraber eğlenir ya.
peki günlük hayatınızda da bu kadar eğleniyor musunuz? Çalışırken ve günlük hayatınızda kıyaslarsak.
Ama normal ben psikolojim neyse aynısını yansıtıyorum sahneye. Yani ekstra bir şey çabaya girmiyorum. Kendim bu kadar ne kadar eğlendiğimi görüyorsanız o kadar eğleniyorum yani. İnşallah herkes eğlensin.
Peki hiç üzülmüyor musunuz?
Nasıl?
Hiç üzülmüyor musunuz?
Üzüldüğüm oluyor bazen. Ee,
Mesela neye üzülürsünüz?
hastalık gibi. Arkadaşlarımın e, bu korona döneminde öyle şeyler yaşandı. Annesi babası rahatsızlandı falan. E, bu tarz tatsız olaylar bir tık beni yıprattı bir ara. Ama şunu da biliyoruz, devam etmek zorundayız. Ben şaka üretmek zorundayım. O yüzden e, tatsız olayların içindeki e, şeyi de, mizahı da yakalamak zorundayız. Uğraşıyoruz bak.
Film yazarken nelerden esinleniyorsun? Hayattan mı, günlük
Ama bir şey yazarken önemli olan şey şu, klasiklerde de odur. Herkes onu izlediği zaman şunu anlamalı. Aa, ben de bunu düşünmüştüm.
düşünmüş?
Veya benim de şu, şu karakteri yerine kendini koyup bu imtihan içinde ben olsam ne yapardım? Eğer bunu dedirtebilirsek, herkes kendinden bir şey bulabilirse ne mutlu. Yani dümdüz şaka yapmak üzerine skeç skeç oluşan bir şeyden ziyade Herkesin kendi içinde bulabileceği bir hikaye oluşturmak benim derdim.
Evet.
Stand-up'ta da öyle. İzleyince insanlar, evet benim de aklıma gelmişti desin. Genelde komedyenler buna rahatsız olur. Ha, benim aklıma gelmişti dendiği zaman o zaman sen anlatsaydın falan gibi tepki gelir ama herkesin aklına gelen şeyi mizahi dille anlatmak bence marifet.
Peki geçtiğimiz günlerde Hasan Can Kaya'nın da programına RTÜK'ten bir e, yayından kaldırma cezası geldi.
Evet. Gördünüz mü? Evet.
Bir bölüm için sadece.
Öyle mi oldu?
Evet. Siz izlediniz mi o sahneyi veya o bölümü?
Yok ya, hiç gerçekten yemin ederim hani magazinel bir şey konuşmamak için kendimi limitliyor değilim. Vallahi haberim yok olaydan. Ee, evimi zor buluyorum bu aralar. Dün işte gece arabayla kongre yüzünden aldılar, eve bıraktılar vazo gibi. Bugün aldılar, buraya getirdiler. Şu an C Q'de olduğumu biliyorum o kadar. Yarın ne yapacağımı bilmiyorum, alıp götürüyorlar.
Peki.
Vallahi çok kusura bakmayın yani.
Anlık yaşıyorum.
Teşekkür ederim. İstediğiniz şeyi vermemiş olabilirim.
Yok.
<laughs> Cevabı.
Eyvallah.
Eyvallah, sağ olun. Görüşürüz.